Evet, hemen kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Ben şöyle tekrar bir slaytımı açayım. Türkiye'nin bitki örtüsü. Başlıca bozkır türlerinden bahsettik arkadaşlar. Tekrar slide açılana kadar türleri size hatırlatmak istiyorum. Geven, deve dikeni, efendime söyleyeyim peygamber çiçeği <clears throat> gibi, gelincik gibi, üzerlik gibi türlere baktığımızda bunlar başlıca bozkır türlerimizi oluşturuyordu. Şimdi bozkırlarda da bir tahrip durumundan bahsedeceğim. <clears throat> Diyeceğiz ki arkadaşlar, antropojen bozkır kavramından bahsedeceğim size. Şöyle bir gelelim. Evet, şurada kalmıştık arkadaşlar. Şöyle hemen açayım, ekranı büyüteyim. Bozkır alanlarının da bazıları ormanların yok edilmesi sonucunda ortaya çıkmıştır diyoruz. Bu nedenle bozkırlar arasında yer yer ağaçlara da rastlanılıyor. Biz bu tür bozkırlara antropojen bozkırlar diyoruz. Özellikle arkadaşlar İç Anadolu bölgesinde antropojen bozkırları yaygın olarak görebiliyoruz. İç Anadolu'nun tamamında ve Ergene'de çok yaygın olarak görebiliriz antropojen bozkırlar dediğimiz bozkırları. Şimdi bu antropojen
Hocam slaytınız açılmadı. Farkında mısınız bilmiyorum ama yavaş açılıyor olabilir. Şu an açılmadı.
değilim valla. Açılmadı mı?
Görünüyor dosyanız ama açılmadı.
Gerçekten mi? Bende de açılmış görünüyor. Bak böyle şeyler oluyor. Geçen gün dersin yarım saatini bu şekilde anlatmışım.
Fark ettim hocam. <laughs> Hemen müdahale edeyim dedim. Bazen yavaş açılıyor hocam. Diğer derslerde de oluyor.
Bir de benim bilgisayarım da biraz sıkıntılı bir bilgisayar. Hiç sağ solu belli değil. Şu an görüyor musunuz ekranda bitki örtüsünü? Şu an var mı dedim?
Yok galiba ama yok.
Yok, yine mi yok?
Dosya olarak görünüyor.
Allah Allah. O zaman şöyle yapıyorum. Bir saniye arkadaşlar. Tekrar şöyle yapalım. Tekrar bir paylaşım yapalım. Dur. Tekrar şöyle bir paylaşalım. Tamam. Hemen geliyor arkadaşlar. Hemen açıyorum. Evet, antropojen bozkırlardan bahsediyordum. Slide açılana kadar onu da biraz konuşmuş olalım arkadaşlar. Antropojen bozkırlar özellikle dediğim gibi ormanların tahrip edilmesi sonucunda ortaya çıkan türlerde biz geniş bozkır alanlarında yer yer ağaç görebiliyoruz. Bunlara bir antropojen bozkır diyoruz. Özellikle Türkiye'de İç Anadolu'da bunun çok yaygın olduğunu söyleyebilirim size. Yine Ergene'de antropojen bozkırların yaygın olduğunu söylemek mümkündür diyorum değerli arkadaşlar. Şimdi geldi mi acaba slide? Lütfen geldi deyin. Ha, <laughs> teşekkürler. İyi, çok iyi. Lütfen gelmiş olsun. Peki, İç Anadolu'da dedik ki Ergene ve Bozkır, İç Anadolu ve Ergene'de antropojen bozkırları yaygın olarak görebiliyoruz arkadaşlar. Tabii ki bozkır bitki örtüsünün dağılışıyla küçükbaş hayvancılığın dağılışı arasında da bir paralellik olduğunu söyleyebiliriz. Aslında İç Anadolu'nun daha önce orman olduğuna dair bir takım kanıtlar da vardır. Yani dedik ki antropojen bozkırlar, ormanlar tahrip edildi, antropojen bozkırlar ortaya çıktı. Evliya Çelebi de seyahatnamelerinde çok fazla yer vermiştir böyle şeylere. Tabii biraz abartılı anlatır Evliya Çelebi. İşte diyor
Ben bir ekleme yapabilir miyim? Ankara Savaşı'nda meşhur 1402 Ankara Savaşı'nda Timur'un filleri kullandığını ve ağaçların arkasına saklandığı için görünmediğini söylerler. Hani o kadar yoğun ağaçların olduğunu böyle de bir bilgi biliyorum ben.
ve ya ben aslında bak sen benden önce davrandın. Hem Evliya Çelebi'nin seyahatnamelerinde çok yaygındır hem de o Ankara Savaşı'nda işte Timur fillerini ormanların içine saklıyor. Şimdi gidin Ankara'da ağaç görürseniz ağaç falan diyorsunuz yani. Bu aslında geçmişte bu bölgelerin işte orman alanı olduğunun kanıtıdır. Hani o tarihsel süreçte de işte o tarihsel verilere dayanarak da tabii ki bu bölgelerin ormanlık alanlar olduğunu söyleyebiliriz. Hadi geçtik o işte Evliya Çelebi'nin seyahatnamesi vesairesini, geride bilimsel kanıt var. Eğer antropojen bozkır bir yerde varsa daha önce orası ormanlık alanmış anlamına gelir diyorum. Peki değerli arkadaşlar, çayır bitki örtüsü deyince ne yapmamız lazım? Sert karasal iklim bölgelerine gitmem gerekiyor. Ülkemizde çayır bitki örtüsüne yaz yağışı alan yerlerde ve yüksekliği fazla olan alanlarda rastlıyoruz. O zaman Türkiye'de çayırlar deyince benim ilk olarak hemen nereye gitmem lazım? Erzurum, Kars, Ardahan yöresine bir gitmem gerekiyor. Çünkü o bölge bildiğiniz üzere yaz yağışı alıyor. Yanı sıra arkadaşlar biz Karadeniz'de de yine özellikle Karadeniz yaylalarında da çayır bitki örtüsünden bahsedebiliyoruz. Ve değerli arkadaşlar yine Toroslar'da da çayır bitki örtüsünü görmek mümkündür diyoruz. Çayırlar Dağlık alanlarda orman üst sınırından sonra başlayan uzun boylu ot topluluklarıdır diyebiliyorum. Türkiye'de özellikle Kuzey Anadolu dağları, Toroslar, Güneydoğu Toroslar, Erzurum, Kars, Ardahan çevresinde biz çayır bitki örtüsünü görebiliyoruz. Bakınız, eğer bir yerde çayır bitki örtüsü görebiliyorsak bu ne demektir biliyor musunuz? Burası orman üst sınırıdır artık. Burada orman yetişmiyor, çayırlar yetişiyor. İşte o coğrafya bilmek çok önemli bir şey arkadaşlar. Yani bu arada coğrafya bilmek bence günlük hayat için de çok gerekli bir şeydir. Bunu coğrafya öğretmeni olduğum için söylemiyorum. Şimdi ben Erzurum'da görev yaparken böyle minik bir şey paylaşayım sizinle. Bir ilçede görev yapıyorum. Karayazı diye bir ilçe. Ortalama yükseltisi böyle 3000 metrelerde falan, çok yüksek bir ilçe. Hiç doğru düzgün ağaç yoktu. Oradaki öğretmen arkadaşlar hep şöyle söylerlerdi. Bu Karayazılılar nasıl insanlar ya? İnsan iki tane ağaç diker. Tamam mı? Hani bunun eleştirisini yapıyorlardı. O biraz coğrafya bilmemekten geliyor. <laughs> Zaten Türkiye'de orman üst sınırı 2500 metredir. 2500 metreden sonra ormanlar yetişmiyor. Onun yerine çayır bitki örtüsü alıyor. O bölgede çok yüksek bir bölgeydi. Zaten yılın 9 ayı kış yaşanan bir bölge. Bir de Erzurum, Kars, Ardahan yöresindeyiz. Dolayısıyla orada zaten senin şey araman, bunlar ne, nasıl insanlar, hiç mi düşün, adamlar yıllardır orada yaşıyor, elbet düşünmüşlerdir ama orman üst sınırındayız zaten. Dolayısıyla da orada görebileceğimiz bitki örtüsü doğal olarak çayırlardı. Hakikaten arkadaşlar özellikle böyle ilkbahar aylarından itibaren işte yağışlar başlardı. Tabii yazın da devam ediyor. O çayırlar işte yaz dönemi boyunca yöre halkı tarafından bayağı böyle buğday biçer gibi biçilir. Ondan sonra insanlar işte onları belirli bir sürede kurutabilirlerse kurutuyorlar. Çayırları hem hayvanlarını o dönemde meralarda otlatarak hayvanlar besleniyor, hem de o geriye kalanları da biçiyorlar, işte depoluyorlar, saman gibi kış aylarında hayvanlarına yem yapıyorlardı. Şunu demek istiyorum arkadaşlar. Çayır bitki örtüsü orman üst sınırından sonra yetişen bir bitki örtüsüdür. Zaten biz de orman üst sınırı 2500 metre idi demiştik arkadaşlar. O sınırdan sonra niye burada ağaç dikmemişler? Bunlar hiç mi düşünemediler? Neden burada hiç ağaç yok sorusunu sormak gereksiz bir sorudur. O çünkü bizim için artık üst sınırdır. Peki burada da türlere değinelim ve toparlayalım arkadaşlar. Tarla sarmaşığı, yumak, kardelen, orman gülü, mine, yıldız çiçeği, düğün çiçeği gibi Başlıca çayır türlerini söyleyebiliriz. Çayır bitki örtüsünü de tabii ki arkadaşlar bir hayvancılık ile eşleştirebilir miyiz? Şüphesiz ki diyoruz ki çayır bitki örtüsü eşittir büyükbaş hayvancılık. Erzurum Kars yöresinde çernezem topraklarının humus bakımından zengin olmasını sağlayan bir bitki topluluğudur. Aynı zamanda yaygın olduğu yerlerde büyükbaş hayvancılık yapılır dedik. Ana bitki topluluklarımızı konuştuk. Ormanlar, makiler, bozkırlar ve çayırlar. Şimdi geldik, sırada özel türler var. Özel türler dediğimde endemik türler arkadaşlar o kadar önemli ki hani adını soyadınız gibi bileceksiniz bunları. Adını soyadınız gibi bileceksiniz. Bunun kaçarı yok. Benim kapım çalıyor arkadaşlar ama <laughs> yani bakacak kimse de yok. Müsaadenizle 2 dakika bakabilir miyim?
Estağfurullah hocam, tabii ki de.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Endemik türler dediğimde dediğim gibi hiç böyle şakaya gelecek bir başlık değil. Adımız soyadımız gibi bilmek zorundayız. Başlayalım arkadaşlar. Bu bitkiler yeryüzünde yalnızca belirli alanlarda yetişen türlerdir. Şimdi zaten adı da aslında bana öyle bir ipucu veriyor. Endemik tür, ender görülen türler gibi bir çağrışım yapıyor bende. Yeryüzünde sadece belli alanlarda yetişen türlere biz endemik türler diyoruz. Türkiye bu türler bakımından oldukça zengindir diyoruz arkadaşlar. Türkiye, Orta Doğu ve Avrupa ülkeleri içerisinde endemik tür bakımından en zengin olan ülkedir diyoruz ve diyeceğiz ki Türkiye'de endemik tür çeşitliliğinin fazla olmasının nedeni arkadaşlar. Bunu konuşalım. Bir, aslında bitki tür çeşitliliğinin fazla olmasının nedeniyle neredeyse aynı. İklim çeşitliliğinin fazla olması yine. Topografik çeşitlilik. Topografik çeşitlilik derken topografya yeryüzü şekilleri demektir arkadaşlar. Yeryüzü şekillerinin çeşitli olması demektir. Jeolojik ve jeomorfolojik çeşitlilik 0 metreden 5000 metre arasında değişen yükselti farklılıkları, 3 farklı bitki coğrafyasının birleştiği yerde olması ve jeolojik zamanlar boyunca yaşanılan iklim değişikliklerinden etkilenmiş olması Türkiye'de endemik tür çeşitliliğini arttırmıştır. Değerli arkadaşlarım, başlıca türler diyeceğiz. Burada da türler bizim için çok önemli. Ben hemen Şöyle slaytından başlıyorum. Kaz Dağları'nda arkadaşlar Kaz Dağı göknarı diyeceğiz. Birkaç tane de ekleme yapacağım bu arada. Kaz Dağları'nda Kaz Dağı göknarı. Göller yöresinde arkadaşlar Kasnak Meşesi, Datça ve Teke Yarımadası'nda Datça hurması, Kastamonu ve Yozgat çevresinde İspir Meşesi, Doğu Anadolu'da Ters Lale, Karayazı'da arkadaşlar özellikle o az önce dedim ya görev yaptığım ilçe Karayazı ilçesi, Erzurum'un Karayazı ilçesi, Ters Lale diye bir endemik türün yetiştiği bir yer. Yine Rize İkizdere'de arkadaşlar Anzer Çayı, Köyceğiz, Dalaman arasında Sığla, Sığla hiç şakaya gelmez. Aman şöyle bir tane yıldız attım Sığla'ya. Sığla çok önemlidir. Endemik türler içerisinde en önemlisidir diyebilirim. ÖSYM'nin de en sevdiği türdür. Sık sık soru sorar. Endemik türle ilgili soru sorduğunda bir sığla mutlaka oluyor soru içerisinde. Sığla'nın diğer adı günlük ağacıdır. Safranbolu çevresinde arkadaşlar safran otu dedim, birkaç tane ekleme yapacağım. Hemen onları da şöyle yazayım arkadaşlar. Şanlıurfa, Urfa'da Halfeti arkadaşlar. Halfeti'de Karagül. Evet, Şanlıurfa, Halfeti'de Karagül diyeceğiz arkadaşlar. Bir ara böyle bir dizi vardı, hatırlar mısınız bilmiyorum ama evet. Böyle bir dizi de vardı. Karagüller, bayağı siyah güller. Burada sadece Şanlıurfa Halfeti'de yetiştirilen bir türdür diyoruz arkadaşlar. Şeyi söylemişim, İkizdere'de Anzerçayı. Ha, bir tane daha ekleyeceğim aklımdayken onu da söyleyeyim arkadaşlar. Zonguldak ve çevresi Istranca Meşesi. Evet, Istranca Meşesi diyoruz. Zonguldak ve çevresinde de Istranca Meşesi diye bir endemik türden bahsediyoruz. Kaz Dağları'nda Kaz Dağı köknarı, Göller yöresinde Kasnak Meşesi, Datça ve Teke Yarımadası'nda Datça hurması, Kastamonu Yozgat çevresinde İspir Meşesi, Doğu Anadolu'da Terslale, Rize İkizdere, Anzerçayı, Köyceğiz, Dalaman arasında Sığla dedik arkadaşlar. Safranbolu'da Safranotu, Şanlıurfa Halfeti'de Karagül, Zonguldak ve çevresinde ise Istranca Meşesi'ni söyleyebiliriz. Endemik türlerimiz de arkadaşlar bu şekilde. Biraz ezber bir başlık olduğu için maalesef yapacak çok fazla bir şey yok. Türkiye'de endemik türlerin en yaygın olduğu yer neresidir? Onu da bir söyleyelim.
Toroslar arkadaşlar, endemik çeşitliliğin en fazla olduğu yer Toroslardır diyoruz. Erzurum Karayazı, Ters Lale, şöyle birkaç tane de görsel koydum arkadaşlar. Datça Yarımadası'nda Datça hurması ve Köyceğiz çevresinde ise sığla ağacının endemik türlere örnek olarak gösterebiliyoruz. Klimaks tür dediğimiz türler, bakın buradaki şu slaytın aynısı bize 2017 lisans sınavında soruldu. Klimaks tür diye. Klimaks türleri neydi? Bir iklimin belirleyici türüne biz klimaks tür diyoruz. Türkiye'nin iklimleri ve klimaks türleri şöyledir. Akdeniz ikliminin klimaks türü kızılçam ormanlarıydı. Hatta size o ormanlardaki başlıca türlerden bahsederken de bunu özellikle vurgulamıştım. Karadeniz ikliminin klimaks türü ladinlerdir, belirleyici tür ve karasal iklimin klimaks türü de sarıçam ormanlarıdır diyoruz. Bakın bu aynen soruldu arkadaşlar. Aynen soruldu bize. Lütfen onu da dikkat edelim. Bitki örtüsünde son başlığım arkadaşlar relikt türler, fosil tür, diğer adıyla kalıntı türler dediğimiz türlerdir. Şimdi fosil tür nedir ya da kalıntı tür ya da relikt tür nedir? Onu bir önce öğrenelim. Şimdi <clears throat> günümüzün iklim şartlarında oluşmayan ancak geçmiş jeolojik devirlerden kalma bitkilere verilen isme biz relikt türler ya da fosil türler diyoruz. Bu türler geçmiş jeolojik devirlerde yaşamışlar ve günümüzde de varlıklarını devam ettiren türlerdir. Bu tür bitkiler özellikle iklim değişiminin yaşandığı yerlerde vadi içlerinde veya mağara ağızlarında bulunarak değişen iklim koşullarından en az etkilenerek günümüze kadar ulaşmış olan türlerdir. Yani sizin burada anlamanız gereken şey şu: bunlar farklı jeolojik devirlerde de yaşıyorlardı, varlardı. Bugün de varlıklarını devam ettiriyor. Kayın ağacı fosil bir türdür arkadaşlar. Biz Amanos Dağları ve Murat Dağları çevresinde kayın ağaçlarını görebiliyoruz. Kayını bir şeyde söylemiştik, Karadeniz'de söylemiştik. Amanos Dağları ne alaka şimdi diye düşünebilirsiniz. Şunu anlatın. Geçmişte o bölgede de varmış. Sana der ki hala bak şöyle söyleyeyim. Kayınlar günümüzde daha çok nerede? Karadeniz ormanlarında gördüğümüz bir tür. Ama sana derse ki kayınları biz Amanos Dağları'ndaki ormanlarda da görebiliyoruz ifadesini kullandığı an oradaki durum reliktir.
Farklı jeolojik zamanlarda Amanoslar'da kayın ormanları da yetişiyormuş. Sonra iklim değişmiş ve hala orada az da olsa kayın ormanı görebiliyorsak biz buna ne deriz arkadaşlar? Relikt tür deriz. Sığlayı biz endemikte de söylemiştik. Aynı zamanda relikt bir tür olduğunu da söyleyelim. Yine Köyceğiz çevresi. Sedir ormanları arkadaşlar. Sedirler de normalde biz Akdeniz ormanlarında göreceğimiz türlerdir ama Kelkit Çayı Vadisi çevresinde de görebiliyoruz. Oradaki durum da relikt bitkiye örnektir. Ihlamur ağacı normalde nerede söyledik? Karadeniz ormanlarında söyledik ama şimdi Beydağları'nda diyorum arkadaşlar. Yine Beydağları'nda farklı jeolojik devirlerde ıhlamur ağaçları yetişmiş ve günümüzde o bölgede de varlıklarını korumaya devam etmişlerdir. Eğrelti otu Paleozoin Karbonifer döneminde ortaya çıkmış olan bir bitki türüdür ve günümüzde de hala varlığını devam ettiriyor. Fındıklar, fındık ağaçları, karaçamlar ve kestane gibi türler de yine relikt türlere örnek olarak gösterilebilirler diyoruz. Kayın ağacı, Amanos Dağları çevresinde sığla, köyceğiz, sedir ağacı, kelkit çayı, ıhlamur ağacı, Beydağları, Kocayemiş ve sandallar, Çoruh Vadisi, eğrelti otu, fındık, karaçam ve kestane gibi türlerde başlıca relikt türlere ya da fosil türlere örnek gösterilebilirler diyorum. Değerli arkadaşlar, <clears throat> birkaç tane soru örneği koydum slaytın sonuna. Onları da birlikte değerlendirelim ve bitki örtüsünü bitirmiş olalım. Çeşitli nedenlerle tahrip edilen bir ormanın, orman alanının eski haline dönebilmesi için geçen süreye ormanın kendini yenileme süresi denir. Ta bitki örtüsünün başında size bundan bahsettim. Türkiye'de ormanın kendini yenileme süresinin en kısa olduğu bölge neresiydi? Tabii ki de Karadeniz bölgesiydi ama burada gördüğünüz üzere arkadaşlar seçenekler arasında Karadeniz yok. Peki o zaman ne yapacağız? O zaman çok fazla yağış alan bir yöreye bakmamız gerekiyor. Göller yöresi cevapları var. Ergene Havzası, Gaziantep, Menteşe ve Konya. Şimdi burada şuna dikkat etmeniz gerekecek. En çok yağış alan yerlere bakmanız gerekiyor. Karadeniz cevabı yoksa da bu seçenekler içerisinde en çok yağışı neresi alıyorsa ormanın kendini yenileme süresinin en kısa olduğu yerde orası. Şimdi Ergene demezsiniz zaten, kimse öyle bir cevap vermedi. Konya Ovası da demezsiniz. Gaziantep Platosu da demezsiniz. Ne yaptınız? İkiye indirdiniz değil mi?
Muhtemelen hepimiz iki tane seçenek arasında kaldık. Peki doğru cevap nedir burada? Menteşe yöresi arkadaşlar. Göller yöresi diyen arkadaşlarım şöyle söyleyebilirim size. Eğer burada Menteşe yöresi yerine başka az yağış alan mesela Iğdır Ovası olsaydı doğru, o zaman Göller yöresi olurdu. Fakat Menteşe yöresi Göller yöresinden daha fazla yağış alan bir yerdi. Hatta hatırlayın, Türkiye'nin en çok yağış alan yerlerini biz sayarken Menteşe yöresini de ben saydım size. Orada Menteşe dağlarının kıyıya paralel uzandığını ve Ege'de en çok yağış alan yer olduğunun altını çizmiştik. Bu 2016 arkadaşlar lisans sorusuydu. Bunu zaten konu içerisinde size örnek vermiştim. Bir grup doğa yürüyüşçüsü kıyıdan başlayarak bir dağı tırmanırken kestane, gürgen, şimşir, kayın, sarıçam, göknar ve ladin gibi ağaçları görmüştür. Bu doğa yürüyüşünün aşağıdaki dağların hangisinde yapıldığı söylenebilir. Tabii ki de cevabımız neydi? Kaçkar Dağları. Burada türler bana ne yapıyor arkadaşlar? O doğa yürüyüşünün hangi dağ üzerinde yapıldığına dair bilgi veriyor diyor. Evet, Türkiye'de bitki örtüsü de arkadaşlar bu kadardı. Şimdi dilerseniz bir ara verelim. Ondan sonra toprağa başlayalım. Gidebildiğimiz yere kadar gidelim. Ondan sonrasına da arkadaşlar artık inşallah önümüzdeki hafta sınıfımızda devam edelim. Olur mu? 10 dakika ara vereceğim. Üst üste yaptım ya, yoruldunuz. Şu an arkadaşlar 4'ü 10 geçe. 16.10'da tekrar derse başlayacağım.
Hocam diğer ders çok uzun sürer mi?
Vallahi işte öyle bir 40 dakika yapacağız.
Yani 40 dakikadan fazla mı yapacağız yoksa az mı? Çünkü benim bir yere gitmem gerekiyor da.
Yok. Yapacağız. Zaten 40 dakikadan fazla yapamıyoruz biliyorsunuz. Süre sıkıntısı olduğu için. Sadece 40 dakika. 10 geçe başlayacağım.
Tamam.
Kaçta bitiyor işte. Ona göre zamanla ayarla. 40 dakika.
Tamam hocam, teşekkür.
Tamam.
Hocam 20 dakika mı ara, 10 dakika mı ara?
Ay, Senacığım 10 dakika. 10 dakika. Ha, şu an doğru ya, ben burada saate yanlış bakmışım.
O zaman
Pardon, o zaman tam 5'te başlayacağız. Okey. 5'te 5'te. Ben saate yanlış bakmışım. Tam 5'te başlayacağız. 5.40'da da bitireceğiz. Tamam gençler. 10 dakika ara.